Sayın Koç bugün açıkladı öğleden sonra itibariyle e, yeniden başkanlığa aday olduğunu bir dönem daha. E, ama herhangi bir soru almadı ve önümüzdeki günlerde soru cevap yapacağı bir toplantının olacağını söyledi gazetecilerle. E, başkanın adaylığı pek de sürpriz değil, değil mi bu noktada?
Değil. Yani son dönemde biraz e, o sorulara net bir cevap vermediği için, e, işte takım da şampiyon olmadığı için acaba mı sorular vardı ama
Ama aslında bugünkü e, basın toplantısının girişine baktığınız zaman sanki olmayacakmış gibi, hani cevap soru cevap almayacağım e, dediği zaman acaba olmayacak mı? Daha sonra ileriye yönelik böyle bir toplantı tekrar yapacağız deyince de ha bu sefer de olacakmış izlenimi oluştu her izleyende.
yani bence e, olmama kararını başkanlar, yani ben başkan adayı olmayacağım diye basın toplantısı düzenlemez. Yani bir yazılı açıklama yapar diye tahmin ediyorum ya da olmayacağım deklarasyonunu bir şekilde yapar. Sonra başka bir zamanda belki gazetecilerle ya da eşte dosta oradaki sohbet ortamına girip oradan yayılmasını ister e, fikirlerinin. O yüzden yani bir, e, siz hani dediniz ya Sayın Mustafa Cengiz de yarın bir basın toplantısı gerçekleştirecek.
Hı.
Acaba hani ben oradaki bir basın toplantısı olursa oradan o aday olmayacağım diyecek bir kişinin de basın toplantısı düzenleyeceğini çok tahmin etmiyorum.
Daha önceden zaten açıklamıştı. Acaba yarınkini olacak olarak mı okumak lazım?
Evet, ya da bu yönetimin içerisinden de başka bir yönetim de çıkabilir yani.
Mi çıkacak?
Yani orada olabilir, mümkün. Ee, yani malumun ilanı sonuçta e, başka bir adayın çıkmaması, yani Ali Koç'un adaylığını açıklamadan önce başka bir adayın çıkmaması, e, Ali Koç'un adaylığını zaten ortaya koyacak, ona karşı olmamak için yapıldığını düşünüyorum. E, bu doğru mu yanlış mı tartışılır. Yani bence e, işte Ali Koç aday olacak, olmayacak diye bakmadan bir projeniz, bir fikriniz, ben bunu şöyle daha iyiye götürebilirim ya da o fikrinizi kongrede anlatıp seçilemeseniz dahi akıllarda kalıcı hale getirmek için, yani sonuçta camialar o kongrenin içindeki fikirleri alıp uyguluyorlar ya sonrasında. Yani onu buraya getirmek de önemli. Çok oraya bakmamak lazım. Ama o yüzden de hani aday olacak ve bu karşıdaki karşısında da kimse çıkmayacak diye konuşuluyordu. Kendisi de yani bundan sonrasında biraz hani muhalif olan, arka planda konuşan kişilere e, hodri meydan, hani gelin siz de e, kongrede aday olun diyerek söyledi ama yani onun da doğru bir üslup olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Fenerbahçe üç Haziran'da mı seçildi? E, iki bin on sekizde Ali Koç.
Hı hı.
Oradaki kongre tavrından çok şey kaybettiğini düşünüyorum. Yani bugünden bakınca oradaki kongre dilinden çok şey kaybetmiş gözüküyor. Yani bir çatışmadan daha çok Bir e, ortak akıla ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Yani bu söylemler, yani arkadan konuşmayın, çıkın aday olun söylemleri de yine uzlaşmacı, bu ortak akıllı oluşturucu söylemler değil. Yani bence onu da terk etmesi gerekiyor Fenerbahçe.
Ayrıca şu da var. E, yani Sayın Başkan bugünkü konuşmada e, o dediğin anlamdaki eleştirilere bir nebze girdi. E, çıkın aday olun efendim.
Haklı olduğu yanlar var tabii. Haklı olduğu yanlar var o eleştirilerde.
Yani tabii yani çıkıp aday olun şeklinde bir ifadesi var ama yani her eleştirenin de e, aday olabilecek kapasitesi ve de e, gücünün e, olmadığı da ayrı bir gerçektir. Dolayısıyla eleştirmek de e, doğal bir haktır.
Yani eleştiriyi bastırmak için sanki böyle, bunu Sayın Ali Koç söylemiyordu hani belki bunu, bu söylemi Fenerbahçeliler kendi arasında şöyle çoğaltabilir.
O,
Eleştiriyorsun, çık aday ol o zaman. Yani bu da eleştiriyi tamamen ortadan kaldırır.
o çok tabii tabii.
Daha kurak bir iklim oluşturur. Yani o yüzden evet, buna dikkat etmek gerekir.
Daha merdiven altına indirir.
Ha, yine başkanın söylediği gibi art niyetli, hani hiç aday olmayacak ama arkadan hep çalışan insanlar vardır. Onu bilmiyorum kastettiği kişiler kimler ama vardır. Ama bu üç beş kişidir. Ama geneline baktığında bir eleştiriyi aşağıya çeker. Yani eleştirisizliği getirir. İnsanlar eleştiri yapamaz hale gelir. O yüzden de bu sizi de geliştirmez. O yüzden doğru olmadığını düşünüyorum.
Hayır, ben ben genel e, serzenişine konu olan e, eleştirilerde hani çok e, Sayın Koç'u rahatsız edebilecek tarzda bir şey belki de vardır bilmiyorum ama e, pek hissetmedim ama ondan da rahatsız oluyor olabilir e, Sayın Koç. Peki e, Emre Belözoğlu ile ilgili bu aralar çok konuşuluyor. E, bir e, haber var, bir gazetede çıkan haber değil mi Cem Dizdar?
Hı hı.
E,
Haber bir köşe yazısı gibi de Faik Çetiner Fanatik Gazetesi'nde bugün yazmış.
köşe yazısında. O da bir Galatasaraylı futbolcunun olan sohbeti üzerinden e, Emre'nin e, arkadaşının e, ifadelerini e, sütunlarına e, taşımış ve e, sportif direktör olmak istemiyorum. E, benim e, teknik direktör olarak olabilecek, kalabilecek bir altyapım e, var ve kendimi bu konuda yetkin hissediyorum şeklinde bir ifadesi var. Tabii mesela Emre e, Belözoğlu'nu biraz da özellikle son Sivasspor maçı üzerinden, yani bir evvelki Sivasspor maçı üzerinden okuduk. Yani dokuz on hafta kaldı değil mi görevde? O dokuz on hafta içinde.
on maç.
Kaç? on maç değil mi? on maçta sadece bir mağlubiyeti var.
İki beraberliği var, bir mağlubiyeti var.
Evet, yani o mesela e, o bir e, mağlubiyet kontenjanını e, ilk göreve geldiği sıralarda kullanmış olsaydı, arkasından Sivas'ı yenmiş olsaydı ve Kayseri'yi yenmiş olsaydı belki de bugün başarılı olarak addedilecekti.
Yarışı sonuna kadar kovalamış isim.
Kovalamış olarak addedilecekti.
Bak, evet.
Değil mi?
Yani o yüzden bir maç üzerinden çok değerlendirmeler çok sağlıklı değil.
Ama öyle yapılıyor.
Tabii böyle yapıyor.
Yani şöyle düşünelim.
Yani genel olarak camiaların hepsinde böyle yapıyor.
Yani göreve geldikten iki hafta sonra Fenerbahçe yenilmiş olsaydı, ondan sonraki haftalarda bu performansını devam ettirmiş olsaydı, sondan bir önceki hafta Sivas'ı yenip son haftada Kayseri'yi yenmiş olsaydı.
Yani burada kredisi daha yüksek, işte devam etsin, sesleri daha yüksek çıktı bir iklim oluşurdu. Ya bir maç üzerinden değerlendirseydi bugün Fatih Terim olmazdı. Yani o Fatih Terim'in ilk senesinin içerisinde başlangıcını hatırlayalım.
Sen de sen e, Belözoğlu'nda böyle potansiyel görüyor musun?
Yani e, eğer ben her şeyi biliyorum demiyorsa, yani ben her şeyi biliyorum artık, bunun nasıl olduğunu biliyorum. E, yani bu, buradaki Türkiye'ye yeter karşılığı gelir o her şeyi biliyorum demek. Demiyorsa e, daha fazla öğrenmeye, daha fazla iletişim kurmaya, yurt dışındaki hocalarla, e, kendi bu e, pro lisansını alacağı zaten bir eğitim süreci geçecek ama bunu yapar, yani yarışırken e, öğrenmeye ve e, daha fazla bilgiyi toplamaya açıksa o potansiyel fazlasıyla var.
Ama o tabii ileriye heh, o ileriye yönelik bir önerme.
Var.
Yani geride kalan dokuz on haftaya baktığın zaman durum tespiti olarak
Ya ben şöyle değerlendiriyorum. Fenerbahçe'nin e, ihtiyacı olan ne? Yani soru aslında doğru soru bu. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan e, bir yabancı, mesela bir yabancı teknik direktör mü? Sadece mutlaka bir yabancı teknik direktör gelmeli. Peki nasıl, kim gelmeli? Yani e, bunların cevabını vermeden ilerlediğinde, ki geçmişte böyle yaptığını düşünüyorum. O yüzden çok sağlıklı işler yapmadı. Yani Fenerbahçe'ye ihtiyacı olan şeyin şu olduğunu düşünüyorum. Geldiğinde çözüm önerileri olan, çok net bunu anlatan ve geçmişte de yapmışlığı olan. Bu ne? Uluslararası, yani birinci kriter uluslararası, ikinci kriter usta isimlerden bir tanesine ihtiyacı var. Emre Belözoğlu uluslararası bir teknik direktör değil, usta bir teknik direktör değil. Ama bir şey var. Neyi nasıl yapılması gerektiğini takım içerisinde, kulüp içerisinde, yönetimle yaptığı konuşmalar, takım, e, ligdeki bütün ortamı bilmesi e, sebebiyle bu tarafı var. O yüzden diyorum uluslararası olmak, ustalaşmak için çok fazla bilgi açıksa Emre Belözoğlu'nda o potansiyel var. Yani Löw gibi, Sarri gibi, Rangnick gibi e, sadece başarılarına bakılarak teknik direktör tercih edilmemiş isimlerden usta isimleri getiremiyorsanız ortalama bir Avrupalı teknik direktörü getirmekten daha iyidir Emre Belözoğlu'la devam etmek.
hem iştahlı hem e, camiayı tanıyor. Şimdi e, Cem kızar bana camiayı tanımak ne demektir diye. Yavaş yavaş başladı zaten gülmeye. E, hem rakamsal olarak herhalde Fenerbahçe'nin e, yükünü çok daha fazla ağırlaştırmayacak bir görüntüsü var. Ama tabii ki e, bir yandan da ya arkadaş iki üç yıldır bir sportif direktör e, görüntüsüyle yola çıkıyorsunuz ve arkasından bu e, makamın altını bir şekilde, bu görevin altını bir şekilde boşaltıyorsunuz ve e, işte son dokuz on hafta itibariyle e, hoca olarak devam ediyorsunuz. Bundan sonra bu direktörlük olayı devam edecek mi? E, ya da Emre ile mi devam edilecek? Cem, sen ne diyorsun?
Yani ben bununla ilgili tek bir cümle söyleyeyim mi? Ben o gün o e, Erol Bulut'un teknik direktörlerden alınıp sportif direktörün teknik direktör yapıldığı gün sadece Fenerbahçe'de değil, Türkiye'de sportif direktörlük makamının bittiğini düşünüyorum. Yani o gün sportif direktörlüğün Türkiye topraklarında çok uygun bir e, makam olmadığı, bunun en yüksek perdeden ilanı bence.
Bence bizim topraklara,
Bu arada pardon, Erol Hoca da Gaziantep Futbol Kulübü ile üç yıllık bir sözleşme imzalamış.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
bence futbol topu bizim topraklara futbol topu da uygun değil ya. Oynayamıyoruz yani, görüyorsun. Münakaşadan kafamız Şimdi şu sportif direktörlük bu kadar çabuk imal edilip bu kadar çabuk imha edilir mi?
Ya doğru.
Olmaz değil mi yani? Olmaz yani şimdi bu, bu yani bu kadar her şeyi bu kadar hızla tükettiğin anda yeni yaptığın bir şeyin güvenliğini de aynı zamanda güvenliğini ve güvenirliğini de zedelemiş olmuyor musun? Vaatlerinin, yapacağın şeylerin. Çünkü hiçbirimiz emin yani ben Fenerbahçelilerden daha büyük hayal kırıklığı içindeyim yani. Yani Beşiktaş'la doğmuş, büyümüş. Doğmadık da sonra olduk da. Beşiktaş'ta büyümüş, Beşiktaşlı birisi olarak büyük hayal kırıklığı. Çok büyük beklentiler içindeydim.
İklimi değiştirecekti bence.
Ben çok büyük beklentiler içindeydim ve muazzam heyecanlandım yani.
Aklı değiştirecekti.
Bak o zamanki yazdıklarım, televizyon konuşmaları oralarda durur yani. Çok umutluydum ben o işte. Yani o belki koku yanlıştı diyebilirler. İşte neydi? Sportif direktör, futbol direktörü.
Comolli.
Comolli yanlış denilebilir. Ama yani bunların hepsi düzelebilecek şeylerdi. Ve zaten bugün tecrübeden ve e, ne var? Bak çok güzel cümleler var. Koç, Sayın Koç'un söylediği. Ha, bugüne kadar yaptığımız hatalardan ders almak edinilecek en en büyük tecrübe yapılan hatalardandır diyor. O zaman da yapılıyordu işte.
Stefan Zweig'dan bir örnek verdi değil mi?
Yani, bir tane oradan söylemiş. Ama çok önemli bir de çelişki var bu. Yani şimdi Mustafa'nın anlattığı üzerinden ben nasıl devam edeceğini bilmiyorum.
Evet. Ben de bilmiyorum.
Yani Mustafa da temennisini söylüyor. Yani böyle olacaksa şöyle olsun diyor değil mi?
Tabii ben kendi ben kendi fikrimi söylüyorum. Yok yok yani bir e, Fener
Yani şöyle olacaksa böyle olsun daha evladır diyor. Şimdi federasyonu eleştirdiği bölümde Sayın Koç diyor ki bunlar değişmek zorunda. Ya bunlar tercihen değişecek ya bunlar mecburen değişecek diyor. Konuşmanın bir yerinde geliyor işte federasyon işleyişe dair yapısal sorunlara da. Özellikle liyakat eksikliği diyor. Özellikle liyakat eksikliği. E burada da liyakat yok. Teknik direktörde var mı liyakat? Bizde yok ki. Başkasından talep ediyoruz ama bizde yok.
Yani senin icraatında yok diyor.
Yok yani.
Evet.
Bir gün sportif direktördü, öbür sabah kahvaltıdan sonra teknik direktör oldu ve pro lisansı olmadığı için Almanya'dan İşte bir teknik adam getirdin. E onu da çıkartıp konuşturmadın. Şenol Çorlu şey olarak, teknik sorumlu olarak görünüyor ama raporlu gibi görünüyor. İşte evindeymiş anladığımız kadarıyla. Ya birkaç defa baktım sonra da bıraktım peşini. Ya kimse ilgilenmedi neredeyse benden başka meseleyle.
Yani şey e, Erdinç Sözer pro lisansını kullanmak için getirmemişti. Şenol Çorlu üzerinden dediğiniz gibi yaptılar.
Tamam da ne bu şimdi yani?
Doğru. Ya bu Türkiye bu
Hani şimdi liyakat dediğimiz diyoruz ve bunlara giriyoruz yani. O onun için kullanmak için değil, yanımızda dursun. E tamam, yanında duruyorsa da konuşabilsin. Ya zaten bu teknik adamların konuşamaması bir saçmalık da. Çağdaş Atan'ın konuşamaması, Şenol Can'ın konuşamaması, Farioli'nin konuşamaması, Emre Belözoğlu'nun konuşamaması bir saçmalık da başlı başına. Hani hepimiz her şeyin ne olduğunu biliyoruz. Şey gibi Beşiktaş stadı kapatıyor tribünle <laughs> şey, eğlenceye. Herkes sokakta eğleniyor gibi. Halbuki orada pandemi kurallarına eğlendirebilirsin. Aman arkadaşlar şu bantların içinde eğlenin dersin, olur biter, yapacakken bırakıyorsun. Herkes sokakta. Ya her şeyi artırıyorsun.
Yoğunluğu artırıyorsun.
İşte çırpınıyor bilim insanları. Yapmayın temas, şu maske şöyle kullan, burnunu kapat. Yok. Şimdi burada da yani liyakat diyorsun ama ortada liyakatı çağrıştıran bir şey de yok. Ha bilmiyoruz olacak mı? Bence e, başa dönmeyeceklerse bile başa yakın bir yere dönecekler.
Aslında tam da onu söyleyecektim.
Tabii.
Aslında tam da tam da başa dönüldü aslında.
Başa yakın bir yere.
Yani şu anki bizim görüntümüz, senin de söylediğin gibi ve ben programlardan hatırlıyorum, e, zor olmakla beraber e, hepimizi aslında bir şekilde heyecanlandırmıştı değil mi?
Yani başa yakın bir yere dönecek.
Sportif direktör, teknik direktör. Yani şu an mesela evet bir teknik direktör gidebilir ama bir sportif direktör olacaktı Fenerbahçe Kulübü'nün başında. Ve de o sportif direktör önümüzdeki sezonla ilgili çalışmalarını çoktan başlamıştı ve her türlü sorunun yanıtı o olacaktı. Oysa şimdi bizim tartıştığımız kaç tane soru var? Cevabını beklediğimiz. Bir, sportif direktörlük makamı yapılanması devam edecek mi? Olacak mı? İki, sportif direktör Emre Belözoğlu mu olacak? Üç, teknik direktör Emre Belözoğlu mu olacak? Dört, sportif direktör Emre Belözoğlu olursa e, teknik direktör kim olacak? Dışarıdan mı gelecek? İçeriden mi olacak?
ya bugün bugünkü
Dışarıdan birisi gelirse Emre e, Belözoğlu e, o gelenin yardımcısı olacak mı? Vesaire. Yani Fenerbahçe'de onlarca soru var şu anda yönetim bazında yanıt bekleyen.
bu işte bu aslında bu e, adaylığı kadar önemli olan şey bu. Bu belirsizlikleri bu yönetim şekli ortaya çıkartıyor. Bak bu yöneticilerle oluşan değil, bir yönetim şekli. Bu yönetim şekli çok fazla belirsizlik oluşturuyor. Çok çok çabuk karar almıyor. Yani çok çabuk karar almadan zamana bırakarak karar alıyor. Mesela Sayın Ali Koç adaylığını açıkladı. Haziran'ın başında, yani iki haftalık bir süre içerisinde de Emre Belözoğlu teknik direktörlük konusunda da e, kararımızı vereceğiz dedi. Bu karar daha öncesi verilmesi gereken bir durum değil mi? Bence öyle.
Yani bu on güne niye ihtiyaç var ki hala, ya da on iki güne, on beş güne, bir on beş gün, iki haftaya daha niye ihtiyaç var ki? Yani bu değişmesi gerekiyor bence Fenerbahçe'de biraz e, şeyden, seçimin kim girecek, kimler girecekten daha fazla o.
Yeni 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 yönetimi bağlamak istemiyor olabilir Sayın Koç. Yani yeni yönetim de <laughs> büyük ihtimalle kendisi zaten kendisini bağlamak istemiyor olabilir.
Ne yani o da olabilir de yani sonuçta yani yöneticiler değişecek. Birkaç yönetici gelecek.
Tabii çok büyük bir ihtimalle listede değişiklikler olacak vesaire.
Ya hepsi değişmeyecektir de bugün bence onun ipucunu verdi. Yani devam edeceğimiz isimler diyerek yani bu yönetim kurulundan devam edeceği isimler var. Sonuçta o önemli. Tecrübesiz isimlerdi. Çok eleştirildi. Yani benim çevremde gördüğüm şeylerden yani bir icra kurulu olarak burası bir icra kurulu, bir yönetim.
E nasıl peki izin verdi? Eleştirilen e, o, o tarza mesela Sayın Koç e, dur e, diyemez miydi?
Ama bu eleştirilerde bence haklılık payı vardı yani o eleştirilerin içerisinde. Yani şu e, yöneticilik tecrübesi olmayan ya da futbolla ilgili çok fazla daha öncesinde e, karar almışlığı ve takipçiliği olmayan kişileri getirip icra kurulu gibi çalıştırdığınızda bunda sorunlar çıkar. Yani genel sek-, genel sek-, genel sekreterlik mesela futbol kulüplerinde çok önemli bir makamdır.
Evet, o anlamda onu söylüyorum. Çok. Her türlü dernekte çok tabii.
Federasyonla bütün yazışmaları e, yapan e, makam. E, orada çok tecrübesiz ve hiç federasyonla ilişkileri olmayan kişileri tercih ettiğinizde bu eleştiri, eleştiri dediğim bunlar. Yani bazı şeyleri değiştirecektir bu anlamda ama tecrübe kazanmış, bu sürecin içerisinde e, tecrübelenmiş bazı isimlerle devam etmesi de doğrusu. Ama hani yönetim kuruluna çevirmesi için, icra kurulundan çıkartıp yönetim kuruluna çevirmesi için üç ya da dört kişilik bir e, revizyona ihtiyacı var bence de.
E, Cem Dizdar, yani tekrar soruya dönmek gerekirse e, o dokuz on haftalık e, genel duruşu, genel takımı yönlendirişi vesaire tüm bunlardan yola çıkarak e, bir Emre Belözoğlu e, teknik direktörlük e, durum değerlendirmesi yapılırsa söyleyeceğim bir şey var mı?
Yani bence hazırlanmış bir takımda küçük değişiklikler, yani birkaç e, özel değişiklikle kimi maçlarda sonuç aldı. Diyelim ki Sosa'yı hani belli pozisyonlarda oynattı. Aldığı maçlar oldu, almadığı maçlar oldu. Yani buradan bir teknik direktörlük karnesi çıkartılamaz diye bence çıkartılamaz diye düşünüyorum.
Çıkartmak çok zor olur. Çok zorlama olur diyorsun.
Bence onlar da kendilerini, yani teknik ekip de kendilerini gözden geçirecek. Orası zaten bir tuhaf bir durumdu. Yani e, bir teknik ekip var. Teknik ekip ikiye bölündü. Yarısı gitti, yarısı kaldı. Yani gidenler her şeyden sorumlu tuttu ilan edildi. Yani kamuoyundan bahsediyorum. Yöneticileri hiç öyle bir şey söylemedi. Emre Belözoğlu da söylemedi. Erol Hoca'nın takımıdır bu dedi.
Ama fiili durumu oldu.
Teşekkür ederim. Fiili durum, algı bu oldu yani. Yani bunlar niye gitti, bunlar niye kaldı durumu oldu. Şimdi yani demin dedi ya, Stefan Zweig sözü var. İşte dünyayı değiştiremiyorsan kendi dünyanı değiştireceksin. Yani dünyaya uy diyor aslında. Onu da söylüyor zaten. Çok da anlayamıyorum yani. Bunlar doğru mu emin değilim ya. Bunlar bizi doğruya götürür mü? Belki bizi şampiyon yapar ama yani bizi doğruya götürmez. Şöyle bir diyor. Bizim bir tane yüzümüz var diyor Sayın Koç.
Tenhada farklı, umumide farklı değiliz. Yani Beşiktaş şampiyonluğu konuşmasına başlarken dedim ya, hani ya zaman içerisinde bunlar söylenmemiş olsa bugün çok da anlamlı bir kutlama dili tutturulabilirdi. Ama söyledik bir kere onları ve onlar tarihteki yerlerini aldılar ve bugün birilerinin zihninde günün anlamını zedeleyen işlere dönüşüyorlar. Diyor ki e, tribünlere oynamıyoruz. Önümüzdeki sezondan itibaren mert, dürüst, samimi olmayanlara karşı. Ya bunlar ölçülebilir şeyler mi bilmiyorum. Mertlik, samimiyet, yani dürüstlük nasıl oluyor yani? Manipülasyon yapanlara bu tespit edilebilir. Fenerbahçe'nin ismini zikretmeden gerek sporcusu gerek yöneticisiyle bize hedef alanlara, iftirada bulunanlara karşı çok daha farklı tutumumuz olacağını, gereken cevapları gerektiği gibi vereceğimizi buradan açık ve net şekilde bilmenizi istiyorum. Fenerbahçe, bak Fenerbahçe artık oyunu kuralına göre oynayacak. Şimdi bu olumlu bir ifade mi, olumsuz bir ifade mi ben bilmiyorum yani. Oyunu kurallarına göre oynamak. Biz mevcut kuralları değiştirmek istemiyoruz. Bizce olumsuz yani işleyiş.
Kitle için olumlu ama işte. Yani yazık, yazık olan o.
Ama yani ki, o zaman tamam, o zaman deme bak öyle diyorsun ama bak yukarıda da diyorsun ki, diyor ki yani eğer senin dediğin gibi şey yapıyorsa, söylüyorsa biz e, e, um, umu, tenhada farklı değiliz, umumide farklı değiliz, tribünlere oynamıyoruz.
Yazık olan o.
E, o zaman ne demiş oluyoruz yani? Yani bir yerde oynamıyoruz, bir yerde kuralına göre bu kurallar iyi kurallar mı, doğru mu? Ya biz bu kurallarla mücadele edeceğiz zaten. Öyle olmayacağız. Yani beni benzetmek istediği insana benzemeyeceğim.
Dedi.
Dünyanın düzelmesi bu ilke üzerinden, bu protokoller üzerinden, ilkeler üzerinden olur.
Peki.
Ben beni benzetmek istedikleri insan olmayacağım. Yapa, en çok derler ki yapamadı. Yapamadı derler yani. Yapamadı. Kim derse desin. E, öbürü de yapamıyor. Bak bu kadar görüş değiştirdikten sonra esasen aynı yerdeyiz.
Ama yap tabii ama yapamadığının yanına aynı zamanda da e, başarısız derler e, parantezi de açılacak tabii ki.
Olsun.
İşte Sayın Koç.
Ama gene diyecek yani üç yıl gitti diye bakıyor. yedi oldu, altı oldu, üç oldu. Yani grafiğe bakarsan altı, yedi, üç fena sayılmaz aslında. Yukarı doğru bir gidiş var da diyebilirsin. Nereden baktığına bağlı olarak.
Doğru, doğru.
Yani bu nedenle yani şimdi dünyayı değiştiremiyoruz. E, on birinci tez vardı hani filozoflar şimdiye kadar dünyayı değiştir şey dünyayı anlamaya çalıştılar. Artık iş dünyayı değiştirmek de var yani. E, Stefan Zweig var. Marx da böyle şeyler söyledi. Orada duruyor on birinci tez yani. E, yani biz bunu niye adaylığımızdan ve bu kadar bunu yapabilecek nerede neredeyse en güçlü şey değil mi? İsim en yani düşün ki benim onayımı almış, yani o takımı tutmayan biri olarak benim onayımı almış birisi sonunda her yapılana misliyle karşılık vereceğiz gibi böyle hani tam da ülkenin istediği şeylere söylerse söylediğinde ben umudum biraz kırılıyor ama ben yine de başa dönerek doğruya yakın bir yere, baştaki ilkelere yakın bir yere geleceklerini düşünüyorum. Doğrusu da bence oldu.